Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle slime...
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Bugün sizlerle slime yapacağız.
Evet.
Şöyle bir tane tıraş köpüğümü döküyorum ilk önce. İlk önce.
Evet arkadaşlar, slime yapacağız.
Roza yapabiliyor.
Arkadaşlar benim sonunda slime malzemelerim geldi. İlk, ay ikinci slime yapışım.
Ben tıraş köpüğü de koyuyorum Roza. Pofuduk
Tamam, tıraş köpüğünü koydum arkadaşlar. Şimdi mavi bir slime yapacağım.
koyayım.
Ya da arkadaşlar ben ekranımı slime'ıma çevireyim. Tıraş köpüklü slime'ıma.
Ben sıkıyorum şu an tıraş köpüğümü. Şöyle.
Tamam.
Evet.
Şimdi birazcık bundan dökeyim.
Evet, Roza'ya da kendi slime'ımı göstereyim ben. Size de göstereyim. Tıraş köpüğü koydum arkadaşlar. Az koydum yani. Sonra üstüne
Birazcık daha koyayım tıraş köpüğü. Ya da koyamam.
yeşil bir
Arkadaşlar.
sonra üstüne yeşil bir tutkal koyuyorum arkadaşlar.
Elleri slime slime malzemeleriyle doldu.
Yeşil bir tutkaldan azıcık.
Tabii bir tanesi değil ama annem maalesef arkadaşlar. Normal slime tut, Mona Lisa tutkalı falan ben istedim. Annem normal <laughs> tutkal almış kırtasiyeden.
Aa.
Ya inanabiliyor musunuz ya?
Arkadaşlar yeşil de
Maalesef bundan çok azıcık dökeceğim.
koydum.
Umarım kötü bir şey olmaz.
Şu şekilde. Azıcık da pembeden dökeceğim. Pembeden döküyorum. Sonra da aa, ben jelleştirici koymayı unuttum. Arkadaşlar jelleştirici alıp
Arkadaşlar ilk slime yapışım olduğu için çok kötü yapıyorum. Gördüğünüz gibi.
evet aldım. Mini minnacık pembe koydum. Şöyle bakın. Birazcık da sim ekleyelim ve Elmer's tutkaldan atalım dedim. Ben bu Elmer's tutkalları...
Neyse arkadaşlar.
Ah!
Ya çok tıraş köpüğü koydum galiba. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu bir açıp geliyorum. Bekleyin.
Yine de arkadaşlar ben asla vazgeçmem. Vazgeçerim ama çok fazla şey yaparsam.
Dur bir dakika söyleme. Arkadaşlar açtım. Zorlasam da açtım. Ben bunu sıkı, çok gelmediği için isterseniz tümden böyle benim gibi açabilirsiniz. İsterseniz şöyle
Arkadaşlar elimden dolayı başka boya koyamıyorum.
açabilirsiniz.
Elimi de yıkayamam. Ama aslında birazcık güzel oluyormuş.
Şöyle döküyorum arkadaşlar Elmer simi tutkalımızı.
Boya eklerim arkadaşlar da. İlk bir elimi yıkayayım. Ya yıkamak da istemiyorum.
Hızlı dökülmüyor. Yıka yıka korona kaparsın. Şaka şaka.
Video bölmek istemiyorum. Yıkamak da istiyorum.
Roza sana bir espri yapayım mı? Yıka yıka korona kaparsın. Şaka.
Çok yapışmıyor. Slime yapmak zor iş bu arada. İlk yapışlarınızda biraz kötü olabilir ama sonra çok iyi olur.
Evet.
Mesela benim arkadaşlarım mükemmel oluyor.
Evet.
Çok güzel oynuyorlar. Hiç yapışmıyor arkadaşlarımın yapışında. Sadece birazcık karıştırıyorlar, o kadar.
Biraz.
Bir de malzemeleri doğru almadığınızda çok kötü bir şey oluyor. Mesela ben doğru almadım, yani alamadı anne. Bundan dolayı çok kötü oldu. Neyse susayım biraz.
<laughs> Susayım biraz. Arkadaşlar şimdi jelleştiricimizi koyuyoruz. Bu arada jelleştiricisiz slime olmaz. Bunu söyleyeyim.
Ya peçete keşke olsaydı odamda, bari ondan sıkarım.
Eğer slime eğer slime yap, yapacaksanız illaki jelleştirici veya medical liquid'iniz olması lazım.
Arkadaşlar en azından yapabildiğim kadarını yaptım.
Çünkü toparlanmaz o zaman.
Şunları bir toparlayayım.
Yeter. Ben parmağımla karıştıracağım. Çünkü parmakla e, e, biliyorum ki daha rahat, iyi oluyor.
Arkadaşlar çok kötü oluyor. Birazcık da iyi, iyi ve kötü yani normal.
Ay! Bunun rengi çok güzel. Hii, arkadaşlar bunu illa size göstermeliyim. Oo.
Arkadaşlar böyle bir slime olabilir mi?
Roza bak. Dur kamerayı. Baksana şuna.
İyi. Arkadaşlar ben elimi maalesef yıkamak zorundayım. Videoyu böldüm, özür dilerim ama yıkamak zorundaydım.
Evet, özür dileriz. Yıkamak zorundayız. Ee, ben de o zamana kadar konuşurum.
Yani özrümü kabul ederseniz sevinirim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar o zamana kadar da ben konuşayım bari biraz.
Ee, ben çok güzel bir renk oldu arkadaşlar. Ya bakamıyorum. Bir de videonun sonunda size bir tane slime göstermek istiyorum. On, o da çok güzel bir slime. Günlerce onunla oynadım. Yani bırakamıyorum o slime'ı. Güzellikten hem pofuduk hem güzel hem rengi falan şeffaf. Birazcık şeffaf, birazcık değil.
Evet arkadaşlar, şimdi mavi boyandan biraz koyuyorum.
İki renkli slime yaptım. Bakın arkadaşlar, iki renkli slime yaptım. Kameradan çok görünmüyor ama bak içinde birkaç renk daha var.
Arkadaşlar,
Karıştıralım bakalım.
arkadaşlar şimdi
Çok güzel oldu rengi.
bir dakika.
İnşallah bu olur ya.
Neyse, videodayım. Evet, videoma devam ediyoruz. Duru.
Efendim. Arkadaşlar bu arada biz yani bizim burada Ceren yok ama Roza, ben ve Ceren'in bir grubu var normal ayrı. YouTube değil yani normal.
Arkadaşlar ya, bir tane mavi renk döktüm. Çok azıcık bile mavi olmadı ya.
Ya benimki çok güzel bir renk oldu. Jelleştirici atıp atıp duruyorum. Sili gel atıp atıp duruyorum. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar Ceren bugün yok. İşi varmış bu arada.
Evet, o ner-
Onun yerine ben geldim.
Evet, onun yerine.
Bu arada bir önceki videoda ben çıkmıştım. Çünkü slime yapamıyorum yani. Niye videodayım ki?
Evet, yani Roza konusundan da üzülüyorum ama artık üzülmüyorum çünkü slime malzemeleri geldi.
Yani
Önceden slime malzemeleri yoktu.
annemden biraz daha slime malzemeleri isteyeceğim. En azından çok azıcık mavi oldu. Sakız rengi.
Ay. Şimdi benimki az olsa bile toparlanmaya başladı şu an. sekiz dakika olmuş. sekiz dakikada bir slime yapamadım ya.
Ay.
Galiba şey yapmışım.
Arkadaşlar çok güzel.
Yaptım arkadaşlar, yaptım.
Zıttı. Şaka zıttı değil ama kendim uydurdum. Çok kötü. Ciddiyim ya.
Roza, şu, şunun rengini görüyor musun?
Aslında güzelmiş harbiden.
Rengi çok iyi değil mi? Roza, bir benim slime'ın rengine bakar mısın? Ay.
Neyse.
Arkadaşlar bu arada galiba ben duymadım. Like ve abone atmayı unutmayın eğer atmadıysanız. Var benim için attım. Bu benim ilk videom. Yani ilk benle videosu Duru'nun.
Çıktığım video.
Benim YouTube kanalım var ama videosu yok.
<laughs>
Atmadım hiç.
Atmadık hiç. Tamam. İnşallah benim YouTube kanalım biri kapatmaz. Kapatırlarsa da yeni bir tane açarım.
Evet. Zaten Duru'nun YouTube kanalı Boncuk T V, Boncuk T V.
Kapanıyor bazen. Boncuk T V. Yani şu anda izlediğiniz
Çok iyi bir YouTube kanal. Bütün, bütün videolarına dislike atmayı planlamıştım ama daha sonra bu benim arkadaşım niye yapayım dedim.
dislike mı?
Aslında Duru gerçekten onu planlamıştım. Bütün videolarına dislike atmayı.
O zaman YouTube kanalım <laughs> kapanır resmen ya. Ben de diyorum ki bu, bu kişi kim acaba?
Arkadaşlar bu arada lütfen yani like atmazsanız anne babanız izin vermiyorsa falan tamam da ama eğer atmıyorsanız atın lütfen.
Evet.
Beni se ya da lütfen atın ya.
Yani e, yani şöyle de olur. E, bakın hani yorumlarımız bizim kapalı ya. Böyle slime yapma hani bizim yorumlarımız kapalı ya.
Arkadaşlar güzel oluyor.
Böyle slime yapma videolarını beğeniyorsanız like atın, beğenmiyorsanız atmayın.
Arkadaşlar muhteşem.
Ya renk çok güzel oldu benimkinin. Çok güzel oldu arkadaş.
Muhteşem oluyor derken ama hiç de renk yok. He, varmış.
Roza benimkinin rengine bakar mısın? Roza.
Güzelmiş. Benimkinin rengi bu. Aslında çok beyaz demeyelim ama birazcık beyaz yani. Yani çok azıcık mavi var içinde.
Roza.
Ama gözükmüyor kameradan maalesef.
Roza bir de Roza bir de benimkinin rengine bak.
Videodayım. Onu söyleyeyim. Hiç kimse girmesin. Videodayım. Benim biraz sonra videoyu bitirmem gerekiyor.
Benim de zaten on iki dakika olmuş. Çok da
Ama Eğer izliyorsanız hemen atlamıyorsanız teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Yani hiç böyle şu kısım çok sıkıcı falan diyerek atlamıyorsanız çok teşekkür ederiz.
Evet. Sarmıyorsanız. Evet. Evet. Yani böyle sarmıyorsanız, baştan sona kadar böyle sarmıyorsanız. Şu, sık, bu, bu pa-, bu zaman çok sıkıcı falan filan falan filan falan filan falan filan.
Bu YouTube kanalı güzelmiş. Ve slime yapışkan.
İşte o zaman e, a, böyle sararsanız falan e, üzülürüz ama yani sarmazsanız seviniriz.
Bu arada slime satın almak slime yapmaktan daha kötü bir şey, onu söyleyeyim yani.
Evet, bazen orada e, kötü maddeler olabiliyor.
Evde malzemeleriniz var, bin tane slime yapabilirsiniz ama eğer alırsanız çok fazla para vermiş olursunuz.
Yani.
Bu da var.
Evet.
Ve yapmak yapınca daha iyi oluyor.
Evet, yani atıyorum bazen rengini ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum siz pembe bir tane renkli slime istiyorsunuz.
İstediğiniz renk belki yoktur ama
Evet. Pembe bir slime istiyorsunuz. Kutusundan belli olmuyor.
alırsanız malzemeleri istediğiniz renk vardır diye umut ediyorum.
<laughs> Evet.
Yani
Ee, yani şöyle de oluyor yap, yapmadığınızda. Atıyorum siz pembe renk istiyorsunuz. Sonra kutulardan göremiyorsunuz. Acaba hangisinin içinde pembe renk var bakamıyorsunuz. Sonra atıyorum aldığınız mavi çıktı rengi. Sonra ne yap ne yaptınız? Bir de e, bazen o slime'ların içinde kötü maddeler olabiliyor.
bu arada Ceren'in, yani arkadaşımızın bir YouTube kanalı var, Blackpink Girls diye, ama o gel büyük değil yani.
Zararlı maddeler.
Sadece onları seviyor. İşte ona, ona ben abone olmak istedim ama fakat olamadım çünkü gerçek Blackpink'liler çıktı.
Onda like atıp
Bundan dolayı ona abone olamadım. Ama eğer siz de arkadaşımın çıkıyorsa lütfen abone olun.
evet, Blackpink Girls. Ben söylerim Ceren'e, onun bence adını falan değiştirsin derim. Çünkü e, gerçekten Blackpink'in kızları çıkıyor deriz. Ay bir de şey, WhatsApp grubumuzun bo- adı bo- boşa o zaman.
Bu arada YouTube eğer like atmadıysanız
Lider Ceren ya. Like atın.
atın lütfen. Yani sizi zorlamıyorum, onu söyleyeyim. Ben zorlayan bir insan değilim.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Şu renginin güzelliğine bakın.
Dur biz daha videoya daha yeni başlamadık.
Güzelliğine bakın.
Arkadaşlar gittikçe gördüğümde İyi oluyor.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.
Yok, hayır bitmesin.
Tamam.
Bitmesin videomuz. Çok azıcık daha kalalım.
Tamam. Bay bay değil.
Bitmesin videomuz. Biraz sonra bitecek. Bir beş dakika sonra biter.
Tamam.
Herhalde yani.
yirmi dakikalık bir video çekeceğiz.
Veya bir dakika sonra biter yani, emin değilim ben.
Tamam. Tamam. Bir dakika sonra bitsin. Çünkü burayı toplamak da var.
Bir dakika sonra bay bay.
Evet. Bir dakika.
Şu an kapatmayın sakın.
kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Arkadaşlar sırf sizin için, benim vaktim aslında yetmiyor ama yine de sırf sizin için videoyu uzatmayı denedim.
Evet.
Fakat
Saniyeler ve dakikalar çok hızlı.
duyuru YouTube kanalı olan kişi bunu izin veremedi. Ama onun videosu yani, onun kuralları.
Roza bir dakika doldu. <laughs> Çok hızlı geçiyor zamanlar.
Zamanlar beş saniyeye mi saydın sen?
Vallahi. Evet.
Veya elliye mi saydın ya? Not time flies.
Not time flies. <laughs>
Arkadaşlar bu arada time flies dedim çünkü okulumuzda yani idiom gibi bir şey var.
İngilizce. Evet, bir
İşte onda değişik şeyler mesela deyim gibi diyelim.
şey, deyim, evet, deyim gibi.
Idiom deyim gibi.
Deyim gibi şey var İngilizce'de.
Idiom deyim gibi yani.
Deyimin yani İngilizcesi, onu düşünün.
Time flies yani zaman çok hızlı geçti demek.
Zaman uçtu. Yani zaman uçtu yoksa İngilizce ama time, zaman uçamaz gerçekten.
Bunu biz bir okulumuzdan öğrendik bizden.
Zaman çok hızlı geçti. Evet. Arkadaşlar o bir dakika daha geçti. iki dakika doldu. Ya çok hızlı geçiyor. Arkadaşlar bay bay.